Efendim bizler Berkay ile beraber güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya ve siz değerli izleyicilerimize kıymetli insanları ve bölgenin sevilen tatlarını tanıtmaya devam ediyoruz. Efendim biz Türkiye turnesinde rotamızı İzmir, Balçova'ya ve çok güzel şahane bir hanımefendiye çevirdik. Biz röportaj öncesi kendisinden aslında buranın bütün lezzetlerini öğrendik efendim. İstiyorum ki bir kere de işletmemizin sahibi Yeliz Safa sizlere, değerli izleyicilerimize kayıtlar altında anlatmış olsun.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz programımıza. Öncelikle sizleri kısaca bir tanıyalım. Buranın kuruluş hikayesi nasıl başladı? Ardından burada değerli izleyicilerimizin gördüğü, bizim de ağzımızın suyunu akan bu güzel lezzetleri sizlerden dinleyelim.
Biz kahvaltı ve alakart hizmeti sunuyoruz sevgili misafirlerimize. Aynı zamanda burada eventler gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Minimal çaplı düğün, nişan, rustik konsepti olan, işte böyle daha çok Alaçatı tarzı.
Evet.
Biz burada misafirlerimizin zevklerine göre konseptler yaratıyoruz.
Hatta röportajdan önce biz buraya geldiğimizde size dedim burada çok güzel bekarlığa veda partileri yapılabilir.
Evet, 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 evet.
Düğünler, kına gece, gerçekten alan buna çok müsait.
Evet, evet, evet.
Biz geldiğimiz anda bile o enerjiyi buradan <laughs> aldık diyebiliriz.
Teşekkürler.
Şimdi birazcık menülerimizden, ürün çeşitlerimizden bahsedelim. Şimdi değerli izleyicilerimiz burada aslında çoğunu görüyorlar. Ama neler var buraya geldiklerinde kahvaltı ya da lunch alanında ne gibi güzel lezzetlerin tadına bakabilirler. Birazdan da sıcak ürünlerimizi alacağız.
Tamam.
Buradakileri bir sayabilir miyiz sizden rica etsem?
Tamam. Şimdi özellikle incir reçelimiz var.
Evet, burada göstereyim değerli izleyicilerimize.
Serpmede. Serpmede çok hoş oluyor.
Of, çok güzel duruyor.
Tam bir kız zeytini. Kız işletmesi çünkü burası.
<laughs> Evet.
Pembe pancarlı zeytinimiz var.
Şahane. İlk defa duydum bunu bu arada.
Evet.
İzmir'e özel bir ürün mü?
İzmir özel.
Harika.
Karpuz kabuğu reçelimiz var. Yani klasik bir serpme vermeye çalışmıyoruz.
Hı hı.
Fesleğenli ve zerdeçallı lorumuz var.
Hı hı.
Bunların hepsi serpmenin içinde.
Röportaj bittikten sonra hepsini yemek için sabırsızlanıyorum açıkçası.
<laughs>
Yine burada bir peynir çeşitlerimiz, domateslerimiz vesaire var.
Evet, evet, evet. Hem öyle hem serpmemizin içinde kaşarlı menemen veriyoruz, salçalı sosis veriyoruz, pişi veriyoruz, anne pişisi, krep, patates kızartması.
Hı hı. Hı hı. Harika. <laughs> Hı hı. Harika. Yani yeme de yanında yat diyebilir miyiz bunun yanına?
Yani sırf soğukları bunlar. Aynen, aynen, aynen.
Yani şöyle buraya geldiklerinde sadece kahvaltı ya da lunch için değil, yani çok rahat doyabilecekleri ve keyifle vakit geçirebilecekleri alan mevcut.
Evet, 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 evet.
Aynı zamanda <laughs> harika.
Önce gözleri, sonra karınları.
Bu noktada şunu da söyleyebilirim ki sadece yemek değil, içecek konseptimiz de geniş.
Tabii, tabii.
Kahvesinden portakal sularına kadar her şey var aslında.
Tabii. Evet, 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 evet. Yani et ürünlerimiz de var zaten ızgara şekilde.
Hı hı. Aa, süper.
Evet, balık ürünlerini yeni eklemeye başladık.
Aa, balık ürünlerimizde neler var acaba?
Evet, evet. Somon ve kalamar var şu anda.
Hı hı, harika.
Yeni yeni başladık ona da.
<laughs> Etlerde de ızgaralarımız mı var?
Tabii tabii, ızgaraların hepsi var.
Beyaz et, kırmızı et.
Etlerin bütün, hani beyaz et, kırmızı et, hepsi var şu anda.
Hı hı. Harika. Şimdi değerli izleyeceğimiz sıcak konseptimizde görecek çok güzel iki tane ürün getireceğiz.
Evet.
Özellikle bir tanesi size has, evet diyebiliriz.
Spesiyelimiz. Evet, evet.
Bakalım şimdi bu güzel lezzeti de bir görmüş olalım.
Tamamdır.
Efendim sadece bu kadar değil dedik. Aynı zamanda sıcaklarımız da burada meşhur. İnanılmaz. Dumanını görebiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Hazır mısınız?
Kuymağımız.
Şöyle.
Yeliz Hanım da göstersin şimdi bizlere. Of of.
Öyle.
Zaten bunun uzayanı uygundur, makbuldür.
Evet, uzayanı makbul.
Şimdi buraya özel bir ürünümüz var. Özellikle şimdi bundan bahsedeceğiz. Şimdi Alaçatı omletine bakacağız efendim. Ondan ben bir tatmak istiyorum bu arada mümkünse.
Evet. Evet. Benim kendi tarifim bu arada.
Evet. Valla bakalım Yeliz Hanım ser verip sır verecek mi? Ya da bu lezzetin <laughs> sırrını bize verecek mi bilmiyorum ama şimdi bir de Alaçatı omletini görelim efendim.
Şimdi bunun içinde 4 çeşit peynirimiz var zaten.
Hı hı.
Ve aynı zamanda yeşilliklerle süslüyoruz. Reyhan, işte roka, maydanoz vesaire.
Hı hı.
Yani omletler genelde çoğu yerde ağır oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Ben özellikle omletlerimizi demlenerek pişirtiyorum.
Oo.
Ve yeşillik ve peynirle uyuştuğunda da bir omletin ağır bir kokusu olur ya, o onu kaybediyor.
Evet. Yağsı vesaire yok aslında.
Yani evet, yağsı veya rahatsız etmesi olmuyor. Tam yazlık bir omlet olduğu için de benim aklıma Alaçatı omleti geldi.
Harika. Hem de İzmirli oluşumuz bunu da.
Evet, hem de İzmirli oluşumuzdan dolayı biz de bu şekilde koyduk.
<laughs>
Misafirlerimiz çok beğendi.
Aa, şahane.
Yani özellikle yazın Alaçatı omleti, Alaçatı omleti çoğu misafirimizin tercihi. Kışın da özellikle mıhlamayı tercih ediyorlar.
Harika. Sırf bunun için gelenler var bile diyebilir miyiz aslında?
Aynen. Tabii tabii, evet, evet, evet. Teşekkür ederiz.
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum Yeliz Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.